Check the mic and make sure it sound right, boy.
Mehmet Fatma çiftine konuk olacağız.
Bu arada bugünkü programımızda konuğumuz Feridun Düzağaç.
<laughs> Anlamadım abi.
Boş bardak bir gün taşar.
<laughs> Of, hiç.
Abi Fettah Can o ya.
Fettah Can. Abi adam motosikletini kaldırdı ya.
Fettah Can.
Evet.
Abi gerçek evet. Şu an Metaverse'e giriyorum abi. Metaverse'e böyle girsek ya Mete. Allah, Metaverse'deydim öyleyse duymadım abi. Bir daha tekrarlayabilir miyiz? <laughs>
Abi Metaverse'ten geçiyor mu bu?
Gel. Ben seni nerede indireceğim biliyor musun? İndirdiğim yerden. Şimdi Metaverse'den çıkıyorum. Tamam. Çok dallı budaklı bir konu.
Katılıyorum abi. O zaman biz başlayalım mı abi?
It sound right, boy.
Herkese merhabalar.
Herkese selamlar.
Selamlar, merhabalar. O artık unutuldu be.
Merhabalar. Unutuldu.
O gitti be. O artık eski Anadolu şeylerin arasına, ya nasıl ki bir tandır ekmeği bugün unutulduysa, yaşatılmaya çalışıyorsa o hareket de gitti abi.
Kesinlikle bu hareketi bir zamanlar çok severdik. Şu an kimse yüzüne bile bakmıyor.
Geçiyor.
Hani
Sevgili Dost TV kanalı izleyicileri, bu bölümümüzde neden bahsedeceğiz abi?
bu bölümümüzde açıkçası Google Premier Partner.
Nasıl olunur?
Evet.
Nasıl devam ettirilir?
Evet.
Avantajları nelerdir?
Çok güzel.
Sound. It sound right, boy. Sound.
Sadece şunu sormak istiyorum başlangıçta Yaşar. Google Premier Partner Ajansı doğulur mu yoksa olunur mu? Yani sonradan olunabilen bir şey mi?
Şöyle söyleyeyim, burada şimdi ikiye ayrılıyor. Bir tanesi doğuluyor. Özellikle bu tarafta Ozan Doğulu, Kenan Doğulu gibi. Ama bir de olunuyor.
Hı.
Bunlar nelerdir? Bizim gibi aslında ajanslar.
Ajanslar, evet.
Bu ajanslar açıkçası Google Premier Partner ajansı oluyorlar.
Yani biz aslında şöyle söyleyeyim. Tabii zamansız videolar çekiyoruz ama bizim 10. yılımız bu sene. Yani bu senenin bizim için ayrı bir özelliği var.
Bak.
Yani
Zamansız dedik, 10. yıl diyorsun Mete ya.
olsun abi.
Ya bu videoyu 26 yıl sonra izleyen birisi ne diyecek abi?
Olsun abi. 20. yılımızı da çekeceğiz. O yüzden 20. yıl videosunu izleyecek 6 yıl sonrası için. <laughs> Yani biz aslında kurulduğumuz dönemde o portföyümüzle beraber aslında Google yine en üst seviye partnerliğini direkt alabilmiştik. Yani açtığımız ajans hesabıyla vesaire Google'la ilişkilerimizle süreç değildi.
Hı. Ama bu kolay bir süreç değil.
Evet.
Yani gerçekten çetrefilli ve dikenli bir yol. Ayağını seven bu dikenli yolda dikkat etsin diyerek başlamak isterim.
Dikkat etsin. Kesinlikle. O zaman şöyle sorayım. Birincisi, nasıl Google Premier Partner olunabiliyor?
Şimdi Google Premier Partner olmak için bu arada öncelikle Google Partneri ile Google Premier Partner farklı şeyler arkadaşlar.
Evet.
Bundan bahsetmek istiyorum.
Yani bir ülkedeki en üst seviye partnerlik aslında Premier Partnerlik.
Evet, en üst seviye partnerlik aslında bu. Yani bunu şey olarak düşünebilirsiniz. Yani biz Google'ın En yüksek yetkiye sahip temsilcisi olan bir ajansız gibi düşünebilirsiniz.
<laughs>
Bunu her ülkede aslında veriyor. Bu partnerlik rozeti diyoruz ya da partnerlik beci deniyor.
Evet. Evet, aynen.
Bu becimizi aldıktan sonra bak mesela aslında
Becerdiğiniz için mi veriyorlar abi?
Evet.
<laughs> becerdiğimiz için hani aynen becerebildin, al bu da becin.
Ya, evet yani biz bu işi becerebildik gerçekten.
Şimdi bu rozetimizi aldıktan sonra ne yapıyoruz? Tabii ki de şöyle yapmıyoruz. Cüzdanımıza koyup FBI demiyoruz.
Aynen.
Hani gösterip ya da işte çıkar kimliğini deyip bir şey yapmıyoruz.
Aslında online olarak her yerden online ulaşılabilecek ve bir Google URL'i olan aslında bir şeyde aslında görselimiz duruyor diyebiliriz.
Hı.
Peki bilinen, yani Google Partner olmak için bilinen başlıklar, tabii bir bilinmeyen tarafı da var artık yeni gelen kurallara göre. Bilinen tarafları neler? Yani nasıl olabiliyoruz? Yaşar.
Tamam abi tamam.
Tam bitirdiğin yerde, aynen.
Çayı da şurada bıraktın. Tamam anlatayım.
Tam bitirdiğin yerde güzel oldu.
Google Premier Partner'i anlatayım tamam. Şimdi buna öncelikle başlamak için bir müşteri merkezim hesabınızın olması gerekiyor. Benim bir ajansım var. Belli başlı, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Ben belli başlı hesaplar yönetiyorum ve bunu da müşteri merkezim, yani aslında kesinlikle MCC dediğimiz, yani Merchant Client Center, yani müşteri merkezim hesabınızı oluşturduktan sonra aslında buraya bir şey yapabiliyorsunuz.
Bütün müşterinin toplandığı yer.
Ya bir başvuru yapabiliyorsunuz. Zaten Google'da sistemde sizi görüyor. Ama daha sonrasında buradaki harcamanıza, hesap optimizasyonlarına, hesapların sayısının ve hesapların harcamalarının artmasına göre, verimliliğinin artmasına göre dolar üzerinden son 3 aylık ne kadarlık bir harcamaydı Mete?
90 bin dolar.
90 bin dolar olarak harcama yaptığınız zaman dolar kurunu vermeyeceğiz çünkü zamansız bir video bu.
Dolar. Çok pardon ya. 10 bin dolar.
Kaç?
Son 90 günde 10 bin dolar harcaması gerekiyor minimum. Yanlış söyledim.
Tabii 90 son 90 günde 10 bin dolar harcamanız gerekiyor ki buradaki partnerliği almaya hak kazanın.
Yani son 3 ayda.
Bu kriterlerden tabii ki de bir tanesi. Daha sonrasında Google, önce bir Google partner oluyorsunuz burada. Google partnerliği mavi renkli bir rozeti içerir. Ve daha sonrasında da geliştikçe burada belli başlı aslında aşamaları aştıkça bunlar neler olabilir? Az önce de bahsettim. Müşterilerin gelişimi, harcama rakamlarınız, yaptığınız optimizasyonlar, sertifikalı kişi sayısı da burada çok önemli. Eğer sizin kurduğunuz ajanstaki Google Ads hesaplarını yöneten sertifikalı, sertifikadan kastımız şu. Biliyorsunuz Google'ın aslında Skillshop adında bir platformu var ve sınavlara girip buradan bir başarı sertifikası elde edebiliyorsunuz. Bu sertifikalı olarak bu sınavları geçmiş ve artık evet bu insan Google Ads hesabı yönetebilir dediğimiz kişilerin bulunduğu aslında ajansınızda bu kişinin sayısının artmış olması gerekiyor. Belli bir kişi sayısının üzerindeyse eğer, dolayısıyla bunu almaya hak kazanıyorsunuz. Burada benim atladığım bir şey var mıdır Mete?
Yani atladığım bir şey yok. Sadece bir ekleme yapmak istiyorum. <laughs> Aslında atladığın hiçbir şey yok. Tamamen aslında bu dediğin kriterlere göre. Yani dolayısıyla aslında step step gidiyor. Yaptığınız hem harcamanın büyümesi, hem buradaki işte optimizasyon skorunuz, yani ajansınızın optimizasyon skoru, hem kullanıcıların sertifikalı sayısı, yani belli bir oranın sertifikalı olması gerekiyor. Tabii bir de ek olarak onu eklemek istiyorum aslında. Google'ın belirlediği başka kriterler de var. Bize söylemedikleri aslında ajanslara. Bu kriterlere göre de bulunduğunuz ülkedeki ajans ekosistemindeki, yani bağlı bulunan ajanslar arasındaki %3'lük dilime girmeniz gerekiyor. Ve bu %3'lük dilime girdiğiniz zaman aslında Premier Partner olmaya da hak kazanıyorsunuz diyebiliriz.
Peki Mete, avantajları nelerdir Google Premier Partner olmanın?
Güzel bir soru. Öncelikle bu soruyu sorduğun için sana teşekkür etmek istiyorum Yaşar. Çünkü
Ben de çok teşekkür ederim cevapladığın için.
daha cevaplamadım. Benim aslında en çok sevdiğim avantajı şu. Beta ürünleri, yani beta olarak kullanıma sunduğu reklam ürünlerini, reklam enstrümanlarını, sen çok seversin bu kelimeyi.
Ben seviyorum.
O yüzden onları erken kullanıma açıyor. Yani nasıl oluyor? Örnek veriyorum, işte bir reklam modeli çıktı. Mesela işte Performance Max ya da işte shopping kampanyaları çıktı. Akıllı shopping vesaire. Bunları öncelikle sizin hesaplarınıza, yani size bağlı bulunan markaların hesaplarında kullanıma açıyor beta olarak. Ve siz bunu aslında diğer rakiplerinizden, yani o yönettiğiniz reklam hesabının rakibi olan markalardan daha önce hesaplarda açmış oluyorsunuz. Ve aslında o alanda daha fazla gelir, lead, trafik neyse bunu kazanabiliyorsunuz. Bu aslında bence en sevdiğim ve en verimli özelliklerinden biri
Yani şöyle diyebilir miyiz? Ben bir markayım ama <laughs> ama daha söylemedim.
diyebiliriz. <laughs> Diyebiliriz abi.
Ben bir markayım. Bir partner ajansla çalışmadığım zaman benim hesabımda yeni ve beta ürün açılmayacak.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Hatta bazı markalarımızda biliyorsun biz hani sektördeki o alanı domine ettikten belki de 3-4 ay sonra rakipler bunu ancak hesabında whitelist deniyor ki bir önceki videomuzun konusundaki o kelimelerden biri.
Kesinlikle.
Yani siz aslında beyaz bir yere alıyorlar.
Hı?
O şekilde ilerleyebiliyorsun. Bu aslında en büyük özelliklerinden biri bana kalırsa. İkincisi için şeyi hatırlatmak isterim. Bize çok fazla analiz özetleri geliyor. Sektörel analizler ya da işte o hesaba ve o hesabın bağlı bulunduğu kategoriye uygun özetler geliyor, analizler geliyor.
Yani şöyle tatil sektörü, işte turizm sektörü ki ikisi aynı sektör, <laughs> sigorta sektörü, otomotiv veya farklı sektörler diyebiliriz.
Aynen öyle. Sigorta.
E-ticaret, aksesuar, takı, yani yazılım sektörü gibi içgörüler diyoruz biz buna.
Kesinlikle abi. İçgörüler geliyor. Aynen.
Bu raporlar bize ücretsiz olarak geliyor ve confidential olarak geliyor.
Confidential. Evet ve bunları sadece kendi markalarınızla ya da kendi hesaplarınızla iç ekiple paylaşabiliyorsunuz.
Yani gizli. Kesinlikle. Evet.
Ve burada aslında bayağı bir sizin ilerleyen dönem için yapabileceğiniz projeksiyonlarda bayağı bir ışık tutuyor diyebiliriz.
Peki bunun yanı sıra benim hani burada gördüğüm bir de aslında promosyon tekliflerini daha çok veriyorlar bu tarz ajanslara.
Evet, hesaplar için veriyorlar. Tabii hani o da yani sonuçta belli bir rakam harcıyorsunuz. Belli bir teklifte bulunuyor ya da işte yapacağı başka çalışmalar varsa bununla öncelik kazanabiliyorsunuz. Bu da bunlardan biri. Tabii ki de yine en önemli özelliklerinden biri aslında ajans temsilcisinin olması. Ya bence bu da çok önemli bir avantaj.
Evet.
Hani karşınızda bir bot yok, bir robot yok.
Bir metaverse dünyasında değilsiniz, bir gözlük takmıyorsunuz, çağrı merkezine bağlanmıyorsunuz.
Evet. Ya da bir WhatsApp butonu yok.
WhatsApp butonu yok. Yani direkt olarak aslında bir kişi var. Ajans temsilcisi.
Ajans temsilcimiz var. Google'ın içerisinde bu kanlı canlı bir insan ve bizim ajansımızdan da sorumlu.
Evet. Kanlı canlı bir insan.
Tabii çeyreklik aslında görüşmelerimiz oluyor.
Ama yine de online olarak evet.
Ajans performansı, müşteri performansı olarak sürekli online görüşmeler yapıyoruz ve hesaplarımıza nasıl daha iyi hizmet verebiliriz?
Müşteri performansı üzerinden geçiyoruz.
Hem teknik olarak hem de burada bir yönlendirme olarak da çok ciddi istifade ediyoruz.
Ya da çok böyle ani bir şey oldu. Direkt ulaşabileceğimiz, karşımızda o ticket'a cevap verebilecek ya da içeride iç ekiplere yönlendirme yapabilecek birisi var.
Tabii.
Örnek veriyorum işte bir domain geçişi oldu, bir şey oldu, site patladı ya da ne bileyim işte bir beyin fırtınası
Beyin fırtınası çıktı mesela.
Beyin fırtınası çıkmış olabilir.
<laughs> çıktı. Mesela beyin fırtınası çıktı, ondan nasıl kurtulacağız? Yani direkt o kişi bir önceki videomuzda vardı.
Mesela bir önceki videomuzda vardı. Bayağı sallandık.
Aynen. <laughs> O yüzden bu konular için bence temsilci önemli. Yani şöyle düşünün, ya bir ülke bile bir farklı ülkelerde, diğer ülkelerde ne yapıyor abi?
Hı.
Özel temsilcilikler atıyor.
Ya da konsolosluk diyoruz, büyükelçi diyoruz.
Büyükelçilikler, konsolosluk, konsolos diyoruz, konsolos bey diyoruz, bayan diyoruz. Bunları atıyor.
Ya da kadın diyoruz.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim
Bayan demiyoruz.
Yani, rica ederim Mete.
duyarlılığın için burada gerçekten.
Yani bizim Google'da bir bayrağımız var diyebilir miyiz?
Evet, dalgalanıyor.
Bugün Ay'a gittin, bir bayrağın var. Dalgalanabilir. Beyin fırtınası yaparken onu savuşturabilirsin.
Evet, kesinlikle. Yine bir destek de aslında ileri düzey teknik destek de sağlıyorlar. Yani kullandığınız ürünle alakalı mesela bazı durumlarımız oluşmuştu. Direkt o ürünü Google ekiplerinde ürünün temsilcisi, nasıl diyeyim, ürünü aslında açığa çıkaran.
Hı. Ya mesela örnek veriyorum mobilden sorumlu birisi olabiliyor bu tarafta.
Ha, mobilden sorumlu birisi oluyor ya o kısımda.
Ya da yeni çıkan bir reklam modeli olabiliyor. İşte Performance Max'ın mesela ya da işte
Aynen. Performance Max'in mesela kurucusu ya da buna ön ayak olan içerideki teknik ekibe bile sizin temsilciniz bu soruları sorabiliyor.
evet. Hı.
Ve ileri düzey aslında o mantık çerçevesinde dinleyebiliyorsunuz ya da size farklı dokümanlar paylaşabiliyorlar. Bu da bence önemli. Özellikle işimizin teknik bir iş olduğu düşünülürse bence işin tekniğini kavrama anlamında çok çok önemli.
Hı.
Dolayısıyla bütün bunları bir potada eritecek olursak aslında bu başlıkları aslında <laughs> evet yani eritelim.
Potada eritecek. Tamam, eritelim.
Ve böyle bakacak olursak aslında Premier Partner bir ajansla çalışmanın aslında çok fazla avantajı var.
Özellikle kapalı davet usulü, yani nedir? Belli ajansların katılabildiği etkinlikler.
Evet abi.
Bunlar fiziksel etkinlikler de olabiliyor. Yani bir ürün lansmanı, ürün tanıtımı, bunlar olabiliyor. Ya da önümüzdeki dönemlerde bu iş nereye gidiyor ya da Google'ın planları neler?
Evet.
Hangi alanlarda pozisyon alınması lazım? Bunları daha çok kapalı bir grup olarak Google Premier Partner ajansları davet ederek burada etkinlikler gerçekleştiriliyor. Bunlara ücretsiz katılım sağlayabiliyoruz. Sorularımızı çok rahat bir şekilde sorabiliyoruz. Yani aslında bir özel alışveriş kulübü demeyelim.
Ne diyelim?
Özel Google kulübü diyebiliriz.
Google kulübü. Aa, çok zor bir cümle ya.
Google kulübü.
<laughs> Bu gerçekten bir avantaj. Bak bu çok büyük bir avantaj gerçekten. Bir ajans için sizin karşınızda dinlenebiliyor olması ya da işte ajansınızın ya da Google'ın gideceği yeri isteklerini dinliyor.
Ajansın isteklerini de dinliyorlar.
Google'ın gideceği yeri anlatıyorlar.
Birincisi ajanslara çok fazla, mesela bizim ofisimizde bir langırt var. Sağ olsunlar bunu Google ekibi gönderdi.
Evet.
İşte bir salıncak var, bir kaydırak var. İşte daha kurulumunu yapmadığımız gadgetlar var.
Gadget'lar var.
Müfettiş gadgetlar var. Dolayısıyla videomuzu kapatmak istersek ne diyoruz?
Google Premier Partner.
Partner.
Ey Google Premier Partner.
Sen kimsin?
Bu R ile başlayan bir şey var ya. R ile başlıyor.
Roas mı?
Roas.
Roi mi?
Roy.
Roi Public mi?
R, R ile başlayan Raşit mi?
Public mi? Öyle bir ajans vardı ama konuşuyordu iki tane çocuk.
Rasim mi acaba?
Rasim Public.
Rasim Public.
<laughs> Bunlardan biri. İki çocuk var orada konuşuyorlar böyle.
Raşit Public.
Onlar olabilir abi.
Rozan.
<laughs>
ROIPUBLIC aslında bu tarafta %100 partnerliğiyle birlikte 2022 yılında da ve kalan yıllarda da evet hizmet vermeye devam edecektir diyebiliriz.
Buraya gelmekte. Siz değerli müşterilerine hizmet verecektir.
Milletimize hizmet etmeye devam edeceğiz.
10 yıldır ilk günkü aşkla diyerek kapatıyoruz.
İlk günkü aşkla. Ya Mete, bu salça reklamı değil abi. <laughs>
Mete milli görüş gömleğini çıkarıp katıldı abi kayda.
Ya evet abi.
Evet abi sen. <laughs>
O zaman görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
It sound right, boy.
Beşiktaş gücüne güç katmaya geldik. Ormanda ter olmaya geldik.
Şu an bu arada Kartal Bey bugünkü konuğumuz.
Beşiktaş seninle ölmeye geldik.
Beşiktaş'ta yer alıyor.
Beşiktaş.
Uzun yıllar hizmet etti. Aferin oğlum.
Siyahla beyaz.
Aferin oğlum.